Ne buyurmuştu Kutsi hadiste? Kulum bana kavuşmayı severse, seviyorsa ben de ona kavuşmayı seviyorum. Kulum bana kavuşmayı kerih görüyorsa ben de ona kavuşmayı kerih görürüm. Onun için dedik, ölüm diye bir şey yoktur. Ölüm sevgilinin davetine icabettir. Evet, sevgilinin davetine icabet. Mümin Allah'a aşık demektir. Bu durumda aşığın, maşuğunun davetine icabetidir. Bize düşen maşukumuzla karşı karşıya geleceğimiz anı beklemektir, günü beklemektir. Beklerken kazanıp gidebilmektir. Kazanmaya çalışıp gitmektir. Yoksa bekleyelim gidelim değil öyle. Kazanıp kazanmaya çalışıp orada bir sevgili gibi, bir dost gibi karşılanayım diye çabasını, gayretini sarf etmektir. Burası zaten bitiyor. Herkes için böyledir. Hiç kimse için baki değildir, kalıcı değildir. Onun için gideceğimiz yere hazırlanmamız gerekir. Yerden çok gideceğimiz yerin sahibine karşı hazırlanmamız gerekir. Rabbimize karşı hazırlanmamız gerekir. Bir kul olarak, kulun geldi ya Rabbi diyebilmektir. Ama hep söylüyoruz, Allah bir kulü huzura aldığında mutlaka sorar. Nimetlerini bir bir sayar, sonra abd olasın, Hazreti insan olasın, yeryüzünde bana halife olasın, ayna olasın diye seni dünyaya gönderdim. Evet. Bunun için sana sahneye hazırlandım, imtihanlara tabi tuttum. Güzel yapasın diye, rahmet olasın diye, nimet, ikram olasın diye. İnsanlar da çünkü imtihana tabi tutuyor. Benim güzelliğimi, el esmaul hüsnamı üzerinde gösteresin diye seni dünyaya gönderdim. Üzerinde gösterip onları kazanasın, öyle olasın diye gönderdim. Buna karşılık sen ne yaptın diye sorduğunda tek bir sorudur zaten. Buna karşılık sen ne yaptın? Hadi anlat. Evet. Eğer bize sorarsa hep söylüyoruz, söyleyeceğiz. İndiğimiz o çamurlu yerde, giydiğimiz o çamur elbiseden dolayı çamura battık ya Rabbi. Çamura battık. Bataklığa battık. O bataklığın, çamurun sevgisine battık.
Her tarafımıza yapıştı, yapış yapış. Kurtulmaya çalıştık ama bir de birbirimizi çamura batırdık. Birbirimizi dünyayı sevmeye, dünyanın içindekini, saltanatı, mali, mülkü, mevkiyi sevmeye birbirimizi davet edip birbirimizi çamura da bulandırdık. Ama diyeceğiz, birbirimize sarıldık. Birbirimizi kurtarmaya çalıştık. İpine tutunduk. Hep beraber sana gelmeye çalıştık ama çamura battık. Oralarda perişan olduk, Ya Rabbi diyeceğim. Evet, durum bundan ibaret. Görüyoruz, hep beraber çamura batıyoruz. İnşallah birbirimize yardım etmeye çalışıp, Allah'ın ipine davet edip, birbirimize sarılıp, aşkla, muhabbetle birbirimize sarılıp Rabbimize gitmemiz gerekir. Başka kurtuluş yok.